Oo, lan ilk oyundan gelene bak be. Neyse hadi bakalım. Ben oyunu unuttum bu arada ya. Taba basamadım. Yemin ediyorum taba basamadım ya. Şu an oyunda konsantre bir şey olmaması için. Ha. Anladım. <laughs> Az kaldı basacaktım kile. İnanılmaz ya. Dur bakayım, elektrikte şey var diyeyim. Görevim var diyeyim. Hemen şu. Zıpıç. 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 <gasps> Tamam. Ya of. Ulan. Ferhat ya. Ya Ferhat bak. Madly ile katil olduk ne güzel. Mehmet var bu da burada ya. Basayım. Arkadaşlar. Elektrikte
Double kill.
galiba Özhan'ın, evet Özhan'ın cesedini buldum. Direkt tam elektriği ben yapmaya gittim. Tam o elektriği yapılırken kesilmiş. Büyük ihtimal ventle biri kaçtı. Kim oldu bilmiyorum, görmedim. Hatta beni en son Yusuf'la şeyde gördü. Mehmet de gördü. Ben tam reaktörde hani kim var kim yok diye kontrol ederken, çünkü o tarafta görevim vardı. Sonra elektrikler gitti, aşağı doğru indim.
Double kill atılmış by the way.
Hı.
Olabilir.
Şimdi Mehmet'le ben neredeyse bütün oyun gezdik. Hep sağ taraftaydık zaten. Daha yeni sola geçtik.
Hı hı.
Mehmet safe %100. Ondan sonra Oğul da safe. Oğul da bizimle gezdi neredeyse tamamen. Ferhat'ı hiç görmedim oyun boyunca.
Ferhat
Yusuf acayip sas.
Yok yok, ben Yusuf'laydım. Yusuf'laydım. Reaktör falan yaptım.
Yusuf'la Ferhat soldaydı. Kökan da soldaydı hep. Eren de ara sıra bizle geliyordu.
Şöyle bir
Eren'e de güvenemiyorum.
ben şu an
Ama
Ya beni gördüler ama bilmiyorum hani.
bu arada.
Ferhat'ı bir kere bile görmedim.
Ferhat kendisi dedi.
Bak ben info vereyim. Ben başta kamerada olan bendim zaten. Sürekli kamera izliyordum. Sizi de sağ tarafta gördüm oyunun başında. Şu anda zaten reaktör yapıldığında Yusuf'la ben gidip reaktör yapıp ondan sonra aşağı tarafa indim.
Aynen.
Mehmet'le Oğul'u claimliyorum.
Evet.
Onun dışında Yusuf'la Kökan'dan şüpheliyim. Eren de yarı safe.
Mehmet kim bu arada?
Yani ben Yusuf'tan emin değilim.
Mehmet Veking.
Mehmet şey Vetchking.
Beyaz.
Bilmiyorum, bence Yusuf değil bu arada. Yusuf benimle birlikte reaktör yaptı. Reaktör yapmaz beni öldürür atardı.
Başka bir şey gören duyan?
Ama şimdi bak şöyle bir şey var.
Yok, ben admindeydim en son.
Yusuf değil diyorsun ama bak şöyle bir şey var. Oyunun en başında herkes oraya gidecek değil mi mantıken? Seni öldürse.
Yusuf değil demedim. Yusuf şüpheli dedim.
Hayır yok yok, şimdi Ferhat diyor ya işte Yusuf değildi, Yusuf değildi öldürürdü falan diye.
Ferhat beni savunuyor.
Orada öldürmesi bence saçma. Niye? Çünkü oraya mutlaka biri gidecek. Yani görecek mutlaka.
İkimiz yani şöyle bir şey, iki impostor birbirini koruyorsa göre gelen iki kişiyi de keseriz o zaman.
Orada işte olabilirdi biz ama 3 kişi falan o geldik ondan sonra. O yüzden diyorum hani tutmayabilirdi.
Tamam, üç kişi gelse ne olacak ki?
Tam diğer bir kişi rapor diyor. Direkt rapor diyecek kalan.
Bence birisi Kökan. Diğeri de <laughs> Yusuf, Ferhat ve Eren.
Ya olabilir. Ya beni Mehmet'le Yusuf gördü. Şimdi bak hani ben Yusuf impostor'u da demiyorum. Beni Mehmet'le Yusuf gördü. Ben direkt reaktöre baktım. Ondan sonra ışıklar kesildi, o tarafa gittim. Benim bu kili yani o süre içinde alıp raporlamış olma ihtimalim de yoktu. Ben direkt buldum diyorum hani.
Skipledim ben.
Skipledim ben de.
Tamam, bir kill daha alınırsa bakalım.
Skip atıyorum şu anda.
Oo.
<laughs>
Abi beyaz kan hemen kandırılmış bak. Impostor bastım hemen.
Ya yok, o Mehmet öyle. Bakalım. Bu arada
Oha bir dakika, benim mikrofonum mu susuktu bütün şey boyunca? Neyse pardon.
Evet.
Evet.
evet. Tamam yapıldı.
Ya abi çok kötü oldu ya mikrofonumun susuk olması.
Ha.
Ben o kadar çok konuştum ki anlatamam.
Ne oldu?
Bir de hepiniz cevap verdiniz sen. Ben Ferhat'la Gökhan olduğunu söyledim 2 saattir.
Bu arada yeşil
Hatta sonrasında
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
diyeceğim, şey diyeceğim.
Oğulcan falan da hak verdi.
Yani Ferhat, Ferhat,
Aa iyi lan falan diyorum. Ferhat dedi bana işte niye kanıyorsun? Ben de dedim bu benim kendi görüşüm.
Efendim? Efendim?
Mehmet, Ferhat'ı oyun boyunca bir kere görmedik kanka. Direkt sola gitti.
Görmedik.
Oğlum
Gökhan da aynı
Oyun
bak
şekilde.
başladı.
<laughs> Gökhan da
Işıklar
infomu verdim bu
aynı şekilde.
kapandı.
Ama bak hayır, ben şeyi doğrulayabilirim bu arada.
arada bak. İnfomu verdim. Dinler misiniz? Bir dinler misiniz?
Heh.
Bak beni görmemeniz normal. Oyun boyunca kameralar aç.
Kimi doğruluyorsun?
Tamam da yani
Hayır ilk oyun ilk direkt ilk round kameraları görmediniz mi?
Hayır dur şunu ben şunu diyeceğim bir dakika.
Kameralar yanmıyor mu? Siz hatta kameranın altında durup boş boş duruyordunuz.
bak şimdi
Kamerada olduğunu doğrulayan başkası var mı?
şimdi bak şunu söyleyeyim.
Ferhat, Ferhat yeşil olan.
Tamam sen olabilirsin de vent de kullanabiliyorsun sonuçta. Eren cesedi elektrikte bulmadı mı?
Tamam da kamera yanıyor bak. Hani kamera yanıyorken
Evet.
Ben bilmem.
nasıl adam öldüreyim? Kamera, hem
Tamam da
Şu
kamerada durup hem adam mı öldüreyim?
o an öldürmüş olmak zorunda değilsin ki.
yok bak şu var ama bir dakika dur dur. Ben şunu söyleyeceğim, şey doğruydu hani reaktöre, çünkü o reaktör sabotajı olduğu zaman Ben gittiğimde çözülmüştü yani. Yusuf'la çözmüştü.
Tamam da herkes koşacaktı yani, öyle bir savunma yok.
Ama işte ondan sonra ben de görmedim. Yani yalan yok.
Evet de mesela senle ve başka senle abim olabilirsin yani nereden bileyim ben olmadığınızı?
Tamam bilemezsin. Ben seni
Evet.
Tamam şöyle bir şey var bak.
suçluyorum ama.
Ama
Ya biri Gökhan, o garanti, onu bilin de.
İyi o zaman atayım ben Gökhan'ı.
Bence Gökhan'ı asalım.
Gökhan değil bu arada, bence Gökhan
tamam.
Bence Gökhan'ı asalım.
değil. Bomboş Gökhan'ı suçluyorsunuz da sen bilirsin.
Ben Ferhat'ı suç önce asalım diyorum ama.
Önce Gökhan'ı asalım.
Ben verdim Gökhan'a oyu.
Ben Gökhan'a verdim.
Ben Ferhat'a verdim bilir.
Bir tane random lynch atıyoruz değil mi?
Bak Gökhan kendini kurtarmak için hemen verdi, gördün mü? Şey de onun eşi.
Evet evet.
Kayınçon.
<laughs> Kayınço.
Neyse kaybettiysek Gökhan ve Ferhat'ın suçu.
Birader. Neyse devam devam. Abi orada yani nasıl öldüremedim ben ya? Delireceğim abi yani tam kile basacağım. Mehmet öyle bir anlaşa yaptı ki. Delirirsin ya. Bir daha bir reaktör atan bir gelsinler bir çıldırsınlar. 3 kişi 3 kişi 3 kişi. Ben aşağı gidiyorum.
Alo. Alo.
Alo ne oldu?
Daha demin sesimi kimse duymadı. Neyse boş ver. Ben.
Görevler bitti ya. Oğlum öyle bir sabotaj attı ki bu arada yani. Hiçbir iş yok anladın mı? Burada da biri yok. Bitti abi oyun. Oyun bitti. Burada da yok. Kaç lan kaç.
Nasıl defeat lan?
Helal.
Oğlum Yusuf nasıl? Bir de şey ya bu arada
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim.
Sesimi duymadığınız için kaybettik bu.
kazanmalarının sebepleri bizim mikrofonlarımızın unutmuş olmamızdı. Onu söyleyeyim yani.
Hayır şunu diyeyim.
Beni duymuyordunuz ki beni.
Şunu diyeyim. Ferhat çok iyi oynadı. Ferhat çok iyi oynadı.
Ferhat hiç iyi oynamadı.
Ferhat oğlum
Hayır abi çok iyi
İyi
o kadar
oynadı.
oynamadı abi.
barizdi ki o.
Yani evet.
Hayır, oyunda bütün killleri ben aldım bu arada.
Abi Ferhat oldu o kadar barizdi ki.
Bak
Oyunda double kill falan çıkmadı. Bütün killleri ben aldım.
Evet.
bu arada tamam da gene de şimdi ben şunu demek istiyorum.
Bir tek Olcan'a ben kestim o kadar. <laughs>
Eğer ki ilk kısımda benim mikrofonum açık olsaydı Ferhat'ın oradan sağ çıkmış olma ihtimali yoktu yani.
Evet.
Ama yok yine asılmaz.
Evet de beni sen suçlayamazsın ki hani beni
Şöyle diyeyim çünkü kesin değildi.
Tamam da ben inandırırdım kendimi oğlum.
hiçbir şekilde suç nasıl inandıracaksın ki?
Öyle bir şey yok ki.
Kesin değildi,
Oldu da
Tamam.
Gökhan niye konuşmuyor?
kesin değildi.
Gökhan'ı da astık boşuna.
Gökhan da mikrofonunu unuttu işte. O yüzden ben hiç konuşmuyor.
Evet evet.
Hani nasılsa ha işte hiç konuşmuyor diye Ferhat'la Gökhan dedim.
Oğlum çok şüpheliydi çünkü Mehmet. <laughs> Killerin olduğu yerden geliyor.
Eren de onu kullandı işte.
Hiç konuşmuyor diye Ferhat'la Gökhan dedim.
Hayır, ben bu arada Gökhan'a suç atmadım. Gökhan'ı siz suçladınız, ben oyladım. Bak Gökhan'ı siz ateşe
Tamam
Ferhat'ı o
attınız.
işte.
Eren'in
Her şey çok komikti. Gökhan'la bende 3'er 4'er oy var ya diyor. Şey diyorsunuz. Gökhan kendini kurtarmak için bana basıyor diyorsunuz da ben de ona basıyorum aynı anda.
ama onun da mikrofonunu unuttu işte. Yani bizim o anki cahilliğimizden kazandınız. Böyle bir şey yok.
Ses ses.
Ses.
Abi ben orada bak Oğulcan'ı kesecektim.
Sesimi fullesenize benim.
Kapıları tam kapattım. Tam
Abi bir şey diyeceğim. Bir saniye sessiz olun bir. Gençler bir sessizlik.
ne oldu?
Konuşacağım. Bu amına kodumun mikrofonunuz çalışmıyorsa fark ettiyseniz amına kodumun oyununda chat diye bir şey var. Chat'e yazın amına koyayım.
Evet bu arada.
Oğlum
<laughs> O zaman.
Sesim geliyor mu?
bana herkes cevap verdi ya.
Geliyor.
Benim öyle oldu.
Geliyor.
Hani Oğulcan dedi işte ben Mehmet'liydim.
Ben şunu diyeceğim bu arada. Heh.
Evet ben Oğulcan'laydım. Aa evet öyle falan dedi. Evet bak doğruluyor dedi. Ondan sonra Oğulcan Mehmet'i safe'liyor. Oo iyi lan safe oldum şimdiden dedim. Sonra direkt Ferhat'ı suçladım orada falan.
Duymadı ki.
Sonrasında Oğulcan değil mi dedi falan. <laughs> İyice orada şey oldu yani. Mikrofonum açıkmış.
Oğlum Ferhat direkt belliydi ya ama <laughs> Gökhan kendini savunmadı ya,
Oğlum adam gelir gelmez dedi ben fixed abuser'ım dedi.
E tamam işte yani direkt.
Gökhan'la Ferhat'mış gibi düşündük.
Bir de kameralardayım.
Ben yok, ben çok şey, ben temiz oynadım böyle.
Ama bak Mehmet hatırlıyor musun? Bir de dedim ya Eren de yarı yarıya hani emin değilim Eren <laughs> rol yapıyor olabilir dedim ya.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Ha işte.
Ben oyunun son anına kadar hiçbir şey yapmadım. Ciddi söylüyorum.
Fark et. Ben Eren konusunda bir
Bir tek
Laflarından çıkıyor mu oğlum?
fikrim yoktu ama Ferhat konusunda %100 emindim.
ha. Ben orada bak Oğulcan'ı kesecektim. Tam kapıları kapattım. Orada Mehmet emergency'ye bastı. Allah'ım dedim. Kesin Oğulcan söyleyecek böyle Eren
O da neden oldu biliyor musun? Oyun başladıktan sonra mikrofonumu kontrol ettim susturdum mu diye başlayınca. Orada fark ettim. Açıldı çünkü mikrofon susmak yerine.
Tam kanka da ay bunun için emergency basma ama yani. Oyun baksa tam oyunu bozulsun yani.
Tamam da söyleyeceklerim vardı. Tam da önceki el söyleyeceklerimi söyleyemedim. Öyle düşün. Sonuçta konuşsaydım.